Sonunda o kader anındayız. Bugün artık sonunda o Milan'ı görüşeceğiz. Milan'la görüşeceğiz baba. Milan bize işlemez kardeşim. Milan bize işlemez. Morata, Pulisic, Leo Hernandez, Maina. Hiçbiri işlemez bize. Siyah formayı da giydim. Hadi be. Şampiyonlar Ligi bizim stadımızdayız. Şampiyonlar Ligi çeyrek final be. Bunu yenen yani finali garantilemiş gibi olacak bu. Eğer bu maçı yenen finali garantilemiş gibi olacak. Lukaku oradan pası geçmedi. Bu maç için iki teknik direktör de para basmış yani. Rafael Leo Kaya. Mandas Kay yani at markada Yansu'ya. Ansu geçer ya. Ansu Fati geçer. Fatih Ansu Ansu. Lan bu takım Paris Saint-Germain'e 4 attı yendi. Sizi mi yenemeyeceğiz lan? Ansu Fati Bayına. Yani bir böyle gol attırmayalım yeter bize.
He failed to connect with that tackle. He's taking the ball out wide.
Mandas. Abi o ne biçim atış ya. Yunanların işte böyle bir huyu var. Çok kötüler. Rafael Leao.
Of the ball. He loves to run with the ball. Strong tackle.
Abdülkadir. Abi ya.
Pulisic.
Geliyorlar adamlar, her dakika geliyor. Yani baş edemiyorum.
The first half is over.
İlk yarı Milan'ın. Ay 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 ay. İlk 11'i değiştirmeyeyim. Tamam mı? Takım takviyesi de aldım.
Home team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
Hadi.
He's confident on the ball. Morata.
Pulisic ya.
The shot well blocked there. Oh, that's great determination.
Çok zor.
What will he do? This is Fati. He's in control. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Hadi Lukaku. Lukaku ya. Çok pis yenildik biz bu maçta. Garanti çok pis yenildik.
Steps up to steal the ball.
Şampiyonlar Ligi'ne elveda.
Fati drives forward. What an opportunity! Great reflexes. He reacted to that long distance shot.
Şampiyonlar Ligi'ne elveda. Anca rüyamızda kazanırız, tamam mı?
Poor pass.
Anca rüyamızda bu takımın gidişatıyla.
Careless pass there.
Takım çöküyor vallahi.
Dribbles with the ball.
Yani berabere kalalım bari ya.
And now Fofana.
Turu geçmemiz için en az 2 gol lazım. 2 gol. Nasıl atacağız biz bu 20 dakikada?
They're leading. The coach thinks these tactical changes will be enough to ensure victory. Now Lukaku. He's on the move.
Bari bir gol atalım ya.
Oh, there's an opening here. Oh, that's just off target.
Ya abi! Sinirleniyorum ya.
That pass could have been better.
Ben buraya kadar geldim. Bırakmak istemiyorum ya.
Clumsy challenge. Oh, he really felt that.
Ansu Fati sakatlandı ya.
A big hit there.
Hadi.
This team needs to find a way back into the match.
Hadi.
Still time to score an equaliser.
Bak bütün gücünle at. Bütün gücünle.
They've taken it down the wing.
Leviat. Hadi ya.
Easy save. They're running out of chances.
Hadi. 85 dakikada bir gol, bir gol, bir gol.
A misplaced pass.
Lütfen bir gol. Lukaku hadi bak. Bu golü at Lukaku.
They're moving the ball forward. And he's one-on-one with the keeper. A crucial save at a crucial time.
Lukaku.
Ya of, olamaz ya.
Goal kick taken short.
Böyle bir şey olamaz ya.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ya bizim garantilememiz lazımdı bunu. Bu maçı yenmemiz lazımdı ya bizim.
Well, there we have it.
Şampiyonlar Ligi gitti mi şimdi? Gitti. Bari kupayı alalım diyeceğim de ben şimdi oynayamam maç. Ya Paris Saint-Germain'i yendik ki nasıl bunu yenilebildik ya? Şampiyonlar Ligi gelecek yıla kaldı. Görüşürüz, bay bay.